Merhaba sevgili seyirciler, Jacobs'la NBA Almanak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir kere daha Jacobs'un uzmanlığını konuşturduğu Barista Editions filtre kahve ile karşınızdayız. Oh. Bugün konumuz salary cap, yani ücret tavanı. Bence NBA'yi NBA yapan en önemli faktör nedir derseniz, hani tek bir kural, tek bir organizasyon, tek bir ana madde derseniz herhalde salary cap olsa gerek. Salary cap aslında çok basit, adı üstünde zaten ücret tavanı. Yani bir ücretlere konan bir tavan. Bugün bizim Avrupa'da işte UEFA'nın yerel federasyonların futbolda mesela çok yapmaya çalıştığı bir Financial Fair Play'den bahsediliyor. İşte Formula 1'de gene benzer uygulamalar getirilmeye çalışıldı. Takımların harcayabilecekleri paraya bir limit getirmeye çalışıyorlar. Bu tabii ki çok hızlı yükselen ücretleri belli bir sınırın altına almak, çünkü güç tırmanışı denen şey çok tehlikelidir. Siz bugün işte atıyorum futboldan örnek vermem gerekirse Erling Haaland'a 100 milyon euro verirsiniz. Yarın Mbappe'ye 120 verirsiniz. Mbappe'ye 120 verdiğiniz yerde işte atıyorum Valverde'ye de 70 vermeniz gerekir falan. Bunun sonu olmaz. Yani harcamaların sonu olmaz. Fakat bundan daha önemlisi, biz tabii Avrupa'dan çok alışkınız. Çünkü Avrupa lokomotif takımların ve büyük camiaların sürüklediği bir spor organizasyonuna sahip. Yani gene basketbola geri dönersek, yani işte İspanya'da Real Madrid, Barcelona, işte Almanya'da Alba Berlin, işte Bayern Münih, Türkiye'de Anadolu Efes, Fenerbahçe sürüklüyor. Ve bu takımların diğerlerinden çok çok daha büyük paralar harcayarak çok çok daha kaliteli, daha doğrusu daha fazla ham madde kullandı. Çünkü para harcamak illa başarıyı getirmeyebilir ama daha fazla ham maddeyle daha fazla kaynakla çalışıyorsun. Salary cap'in amacı ve NBA'in bunu yıllardır çok iyi uygulamasının en önemli sebebi, bütün kulüplerin tabii ki %100 değil. Sonuçta bu kaynak bir takımın kaynağı sadece para değildir. Kültürü, bulunduğu şehir gibi bir sürü para dışındaki faktörler de devreye girer. Ama ana kaynak profesyonel sporda maddi imkan olduğu için bu maddi imkanları takımlar arasında bir dengeye oturtmaktan geçiyor. Bunun sonuçları açısından şöyle bir şey diyebiliriz. Geçtiğimiz programda draft'ı konuşmuştuk. Draft da bu konuda çok önemli rekabetçi dengeyi sağlamak açısından. Ama draft genelde 5-10 yıllık döngülerle güç dengesini değiştirir ve alt üst eder. Salary cap aslında her sene bunu belli bir oranda yapıyor. Çok basit bir örnek vereyim. Bu sezon işte son 4'e kalan takımlar belli oldu ve yeni bir şampiyon çıkacak. Boston, Minnesota, Dallas veya Indiana'dan biri şampiyon olacak. Böylece son 6 yılda 6 farklı takım şampiyon olmuş olacak. Bunda da salary cap'in ne kadar önemli olduğu ortada. Salary cap aynı zamanda ciddi bir mühendislik de gerektiriyor. 1984'ten beri var bu arada, onu söyleyelim.
Gelirlere göre hesaplanıyor ve asıl zaten işin mucizevi tarafı da, asıl ekonomik olarak dengesi de bu gelirlere göre hesaplanmasından geçiyor.
Ki zaten abi futboldaki finansal fair play muhabbetinden bahsettim. Belki de oradaki en büyük farkı finansal fair play. Kabaca futbol takımlarının gelirlerine oranla bir limit koyuyor size ama NBA direkt diyor ki yani kardeşim sen Lakers'sın, New York Knicks'sin, NBA'nin en zengin takımlarından iki tanesisin ama ona rağmen orada dur diyor.
Doğru.
Tüm takımlar ne kadar zengin olduğu, hangi market takımı olduğu fark etmeksizin şu kadar harcayabilirsiniz diyor. Sen de dediğin gibi istikrarı ve rekabeti sağlayan temel unsur da bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Aynen. Ruhat hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim.
Ben direkt konuya girdiğim için senin varlığını bile unutmuşum ama
Ama yani bu seride abi tabii ki seni dinlemekten, seninle konuşmaktan çok zevk alıyorum ama belki de salary cap tam bu mühendislik kafasına, tam matematik kafasına inanılmaz yakışan bir konu. Tam da senlik bir konu diye tahmin ediyorum.
aynen öyle. Aynen öyle. Aslında izleyicilerimizden pek çoğu belki fantezi sporları oynamıştır. Fantezi sporlarda buna benzer çok şey vardır. Bir bütçen vardır, ona göre oyuncu alabilirsin.
NBA 2K'de de böyle takım yönetmeni, MyGM tarzı şeylerde de aslında biraz daha o detayları görmek mümkün olabiliyor.
Aynen. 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 Bir takım kurarken tabii ki oyuncu kalitesini iyi ölçmek, daha doğrusu sadece kadro kalitesinden bahsediyorum, önemlidir. Ama sonuçta salary cap'te bütün takımları, 30 takımın hepsine eşit mücadele şartı verdiği için işte her sene artıyor bu oran. Ama bu sezon itibariyle 138 milyon dolara geldi. NBA diyor ki her takım, 30 takımın hepsi oyuncularınıza toplam 138 milyon dolar para verebilirsiniz diyor. Bu da aslında herkesin aynı kaynakla yola çıkmasını sağlıyor ve senin bu 138 milyon doları nasıl harcayacağın, hangi oyunculara bunları vereceğin, hangilerinden vazgeçeceğin ya da hangilerine vermeyeceğin aslında çok belirleyici oluyor ve aslında temelde dediğim gibi %100 değil bu. Kulüplerin işte drafttan seçtiği oyuncularla, daha ucuz maliyetle elde ettiği oyuncularla ya da işte şehrin rekabetçiyle, şehrin cazibesiyle daha başka oyuncuları takıma katması mümkün. Ama sonuç itibariyle sen bu kadar kaynaklı 138 milyon dolarlık para kaynağıyla bir kadro kurmaya çalışıyorsun. Ve aslında kulüp yöneticilerinin, genel menajerlerin asıl yapması gereken cambazlık, asıl yapması gereken mühendislik burada. Kime ne kadar para vereceksin? Salary cap aynı zamanda son derece dengeli fakat bunun nasıl hesaplandığı konusu bence NBA'in bir başka, daha doğrusu Amerikalıların bir başka iş yapma dehasını ya da iş yapma modelinin sağlıklılığını gösteriyor. NBA salary cap, yani ücret tavanı tamamen ve tamamen biraz evvel financial fair play gelirlere göre dedin ya, gelirlere göre hesaplanıyor. Ama tüm NBA'in gelirlerine göre. NBA'in tüm gelirleri hesaplanıyor. Çok güçlü bir muhasebeyle.
Çok adaletli bir oranlama var aslında orada.
Aynen öyle. Bu tabii CBA'de belirlenen maddelere göre yapılıyor.
Bütün gelirler hesaplanıyor. Geçen sene 8.2 milyar dolar gibi bir şeydi. Tüm NBA'in gelirleri tam değil de %95 falan hesaplıyor. Bazı yerel gelirler var buna dahil olmayan.
Ki buna da BRI diyorlar.
Evet.
Basketball Related Income. Direkt basketbolla ilgili gelirler olarak açıklıyorlar.
Aynen öyle. Basketbolla ilgili gelirler diye açıklaması var. Bu para hesaplandıktan sonra 8 milyar dolar deniyor ki kardeşim bu lig 8 milyar dolar para kazanıyor. Bunun yarısını oyunculara vereceğiz. Yarısı takımlara gidecek. İkiye bölüyorlar. 44 milyar dolar. 4 milyar dolar oyunculara verecek. Abi salary cap hesaplamak o kadar kolay ki. 30 takıma bölüyorsun, bitti gitti. 44 milyar dolar 30 takım abi bunları dağıtıyor. Herkes 130 milyon dolar verecek diyorsun. Gelecek sene mesela bu 2016'da olan olay televizyon gelirleri bir anda sıçrayınca doğal olarak şey de sıçramıştı. Salary cap de. Orada zaten Kevin...
Ve malum Kevin Durant olayı da zaten.
Aynen öyle.
Senin sürekli söylediğin tarihte belki de bir daha hiç yaşanmayacak.
Bir daha
Hatta belki değil, bir daha bu denli bir sıçrama olmadığı sürece hiç görmeyeceğimiz bir şey aslında.
aynen öyle. Bu sene olmayacak zaten o. Bu sene de çünkü sıçrama yaşanacak ama onu anlaştılar. Sadece %10 sıçrayacak salary cap. Büyük bir sıçrama olduğu zaman falan da işte yeni salary cap. Diyelim ki bu sene olacak mesela. 8'den 10 milyar dolara çıkacak gelirler. 5-5 bölüşecekler. 5 milyar dolar paylaşın diyecekler. 5 milyar dolar paylaşın. 130'dan 160 milyon dolara çıkacak bu sefer salary cap. Bunu paylaştıracaklar. Ama asıl mesele zaten bu 130 milyon dolar. Şu anda 130'dan bahsediyoruz. Bu 130 milyon doları nasıl bölüştürdü? Aynı zamanda salary cap ve CBA. CBA de aslında toplu iş sözleşmesi, açık Collective Bargaining Agreement. Bildiğimiz.
Ya oyunculara hakkını teslim etmek maksatlı direkt aslında.
Aynen öyle. Karşılıklı bir şekilde oyuncularla takım sahipleri, yani işverenle işçiler oturuyorlar. Bir toplu iş sözleşmesi yapıyorlar. Bizde Türkiye'de de çok olur ama genelde biraz fazla danışıklı dövüş oluyor Türkiye'de. Orada ciddi ciddi oturup konuşuyorlar. Hatta 2099'da, 2011'de iki kere lockout olduğunu da hatırlıyoruz biz. Burada anlaşamadıkları için ligin daha geç başladığı dönemleri de hatırlıyoruz. Oturup anlaşıyorlar. Bütün maddeler, NBA'nin anayasası o. Bütün maddeler konuşuyor ama en kritik madde ve üzerinde en çok konuşulan madde işte bu salary cap ve oyuncuların alacağı ücretler. Bu bir ara %57 ile 43'tü, şimdi %50-50'ye geldi. Sonuçta NBA ne kadar kazanırsa oyuncular da takımlar da o kadar kazanıyor. Bu arada pandemi döneminde bu mesela tam tersi olmuştu. Doğal olarak gelirler düştüğü için salary cap de gerilemişti. Ama NBA onu bir şekilde değişik fonlardan fonlayarak düşmesine izin vermemişti. Ama gelirler düşerse bugün mesela 8 milyar dolar olan gelir atıyorum pandemi benzeri ya da
Yarın 5'e satılırsa yayın hakları.
başka bir problem olur. NBA ile ilgili çok ciddi bir problem olur. Takımda mesela Indiana Detroit kavgasından sonra Indiana'nın seyircinin gitmemesi gibi bir şekilde gelirler azalırsa da bu sefer salary cap de düşecek. Yani NBA ne kazanırsa salary cap ona göre belirleniyor. Ve aslında ilginçtir, dünyanın en kapitalist ülkesinde dünyanın en sosyalist düzeni bu. Yani anormal eşitlik. Yani ne kazanırsak o hakça bölüşelim arkadaşlar diyor. Gerçi tabii hakça bölüşelim derken takım sahiplerinin, yani daha zenginlerin daha da fazla para kazandığı gerçeğini de göz ardı ediyoruz.
Tam bu noktada araya girmek istiyorum abi. Az önce yani bu Oyuncuların maaşının total gelirin bazen 2005'te %57'sini oluşturduğunu söyledin zaten. Sana bir soru sormak istiyorum. Sence 50-50 o kadar adaletli bir sistem mi? Oyuncuların aslında değer oluşturduğu, değeri ortaya çıkardığı birlikte.
Değil. Ama sonuçta anlaşma anlaşmadır abi. Oturdular, lockout yapıldı. Oyuncular daha fazla direnemedi. Sonuçta şöyle bir şey oldu ama. Gelirler o kadar hızlı tırmandı ki şöyle söyleyeyim. Michael Jordan basketbolu bıraktığında 1998 yılında salary cap 26 milyon dolardı.
Bruce Brown'un neredeyse <laughs> kontratı.
Aynen. Ondan sonra 10 yıl ileriye gidelim. 2008 yılına geldiğimizde 55 milyon dolardı. 10 sene daha gidelim. 2018'e geldiğimizde 98 milyon dolardı. Arada pandemi olmasına rağmen şimdi 138 milyon dolar. Zaten herkes o kadar çok para kazanıyor ki yani 3 liranın 5 liranın hesabını yapmıyorlar ama burada gene takım sahipleri, yani asıl zenginler daha da zengin oluyor. Zengin, yani kapitalist sistemde toplamda zengin daha da zengin olur ama bunu hakça bölüştüğüne inandırabiliyor musun? En azından sistematik olarak öyle yapıyorlar.
Yani kağıt üzerinde öyle ama az önce dediğim gibi biraz şeytanın avukatlığını yapmak gerekirse oyuncuların biraz daha belki hakkının teslim edilmesi gerekiyor olabilir.
Aynen. Şimdi bu ücreti tavanı nasıl bölüştüreceğin asıl takımın ne kadar başarılı olacağı ile ilgili en kritik konu. Burada da biraz ücretlerin sınırlandırıldığı, daha doğrusu bireysel kontratların sınırlandırıldığı birkaç tane parça var. NBA belli oyuncular, işte Michael Jordan'ın son senesinde zaten bu çok gündeme gelmişti. Michael Jordan'ın son senesinde ücret tavanı 28 milyon dolarken 33 milyon dolar alıyordu tek başına. Yani tek başına bir takımın verebileceğinden fazla para alıyordu. Bu da şöyle, bu yıllar içinde zaten yerleşmiş bir düzen. Bird exception, Bird istisnası deniyorlar. Larry Bird'le ilk kez yapılmıştı. Ücret tavanının üzerine takımların çıkmasını sağlayan bir takım istisnalar var. Bunlardan en önemlisi ve açıkçası yani bu istisnaların en kritiği ve en çok uygulananı, yani ücret tavanının üzerine aslında temel çıkılan madde bu Bird istisnası. Bu da takımın kendi oyuncusuna 2 yıldan fazla süredir kadroda 2 yıldan fazla süreli kontratı olan, yani 3 yıllık bir kontratı olan oyuncu son senesinde takas etmiş olabilirsin, dert değil o. Takımda tutabilmek için kendi takımının oyuncusu takımların devamlılığını bozmamak adına, takımın oyuncularına takımda kalmasına devam etmesi adına ücret tavanına bakılmaksızın yeni kontrat verebiliyorsun. Mesela ücret tavanının üzerindesin. Bir örnek vereyim. Golden State mesela bu sene Klay Thompson'ın kontratı bitecek. Klay Thompson'a ücret tavanının üzerinde olmasına rağmen, yani toplam harcayabileceği limiti tamamlamış olmasına rağmen istediği kadar para verebiliyor. Maksimuma kadar para verebiliyor.
Bunu sağlayan da soft cap aslında.
Aslında soft cap. Tabii ki bunu engelleyen, şimdi çok fazla detaya girmeyeyim ama bunu aştıkça katlanarak artan vergiler ve özellikle geçen sene değiştirilen kurallarla daha büyük ceza, işte draft hakkının dondurulmasına kadar giden çok büyük cezalar var. Bunu aşmanın cezaları her sene artırılıyor, her sene daha da artırılıyor. Artık bence katlanılamayacak noktaya geldi. Çok zengin takımlar ya da çok büyük hedefleri olan zengin takım sahipleri bunu aşmaktan gocunmuyorlardı. Hatta bir ara Golden State Oyuncularına 120 milyon dolar verip 200 milyon dolar vergi veriyordu ekstradan.
Çünkü 2 kat 3 kat artıyor aslında aştığın miktar oranında vergi cezası.
Tabii. Ve aştığın yıla bağlı olarak da repeater denen bir şey var. 2 yıl, 4 yılda 3 kere aşarsan bu sefer 2'ye katlanıyor, 4'e katlanıyor.
Tekrarlanan suç gibi bir şey oluyor aslında.
Aynen, aynen öyle. Aştığın miktarda limitleri de var işte. Mesela 10 milyon aşarsan çarpı 4, 50 milyon dolar aşarsan çarpı 6 falan gibi vergiler ödeniyor. İşte dediğim gibi Golden State 120 milyon dolar oyunculara 200 küsür milyon dolar vergilere veriyordu. Yani NBA veriyordu. NBA'nin bu arada gene yaptığı çok sosyalist bir şey. Bu ücret tavanını aşan oyunculara verilen, takımlara verilen cezalar toplanıp bir havuzda toplanıyor.
Takıma dağıtıyor.
400 milyon, 500 milyon dolar. Sonra salary cap'i aşmayan takımlara dağıtıyorlar bunları. Siz doğru tasarruflu çocuklarsınız, tutumlu çocuklarsınız. Alın size bu şeylerin, müsriflerin parası size diyorlar. Bu da aslında bence çok iyi bir uygulama. Ama sonuçta Larry Bird Exception, onun da tabii ki bir rekabetçi mantığı var. Bir oyuncunun bir takımla belli bir zaman geçirdikten sonra o takımın nüvesi bozulmasın, o takımın oyuncularından vazgeçmek zorunda kalmasın diye kontratlı oyuncularına, dediğim gibi 3 yıllık, 1 yıllık değil ama 3 yıllık kontratı olan oyunculara istediği kadar salary cap'i aşarak kontrat vermesine izin veriyor. Ama işte Michael Jordan da o sayede 33 milyon dolarlık bir kontrat almıştı. Fakat ondan sonra NBA baktı ki belli oyuncular tek başlarına diğer bütün takım oyuncularından daha büyük fark yaratabilirler. LeBron James'ler, Luka Doncic'ler gibi. Ve eğer zaten bu konuda çok tartışma vardır. Eğer gerçekten bir serbest piyasa geçerli olsaydı LeBron James'in, Luka Doncic'in, Nikola Jokic'in 80-90 milyon dolarlar alabileceği söyleniyor. Bu da başka büyük problem yaratacaktı. Mesela atıyorum bugün biri çıkıp Nikola Jokic'e 100 milyon dolar vermeye çalışsa Suudi Arabistan'ın Cristiano Ronaldo'ya verdiği gibi, ki bunu vermeyi düşünebilecek takım sahipleri olabilir, Steve Ballmer başta olmak üzere. Bunu da bir şekilde engel olmak lazım. Çünkü öyle olursa tamam oyuncuyu alırsın almasına da acayip bir orta direği çökertirsin, ayrı konu. Artı piyasayı da bozmuş olursun.
Piyasayı da bozmuş olursun.
Artı daha sonra takım kurgulamak da çok zorlaşır. Sen diyelim ki 100 milyon dolar verdin Jokic'e. 30 milyon dolara yanına kimi koyacaksın yani? O yüzden oyuncuların da maksimum, bir oyuncunun maksimum alabileceği kontratı belirlediler. Onun da işte 25, 30, 35 gibi oranları var ama 35 diyeyim ben yani maksimumda. Salary cap'in %35'i, yani sadece 3'te 1'ini verebiliyorsun. Şu anda %38'in işte 150 milyon, 50 milyon dolara falan geliyor. 50 milyon doların üzerinde bir kontrat tek bir oyuncuya da veremiyorsun. Vermek istesen bile. Bu da şöyle bir durum. Aynı zamanda bir de çaylak kontratı şeyleri var, sınırları var. Çaylak kontratları da belli. Çaylakların seçildiği sıraya göre alacakları para da belli. O salary cap mesela birinci çaylak 14 milyon, 13 milyon dolar gibi bir para alıyor. 13 milyon dolar da geliyor. İki tane kontrat, yani çaylak kontratları ve maksimum kontratlar aslında en değerli kontratlar. Onlar çünkü kontrol edilebiliyor. Onların maksimumları belli. Onları sen takıma yerleştirdiğin zaman cost control diyorlar. Onların tırmanışı kontrol altında. Sen iki tane süper yıldızı bulduğun ve onun yanına da iki tane çaylak kontratlı iyi oyuncu eklediğin zaman 50 artı 56 45 artı 12 artı 8 ile aslında 110 milyon dolara falan çekirdeğini oturtmuş oluyorsun. Asıl herkesin yapmaya çalıştığı şey de bu zaten. En önemlisi maksimum kontratlı doğru oyuncuları bulmak. Yani bu maksimum kontratı hak eden oyuncuları bulmak. Çünkü çoğu oyuncu, çoğu demeyeyim de senin merkeze koyduğun oyuncular bu maksimum kontratın üzerinde performanslar sergileyebiliyorlar.
O overpay ediliyorlar yani.
Aynen öyle. Çaylak kontratlı oyuncular da kontratların üzerinde performans sergiliyorlar. Fakat diğer oyuncuların arasında kontratından daha büyük değer yaratan oyuncu bulmak çok kolay olmuyor. Çünkü onlar o değeri yarattıkları anda o değere göre yeni kontrat alıyorlar. Nitekim zaten orta vadede asıl dengeyi sağlayan da bu oluyor. Oyuncular değerleri ortaya çıktıktan sonra, çaylak kontratından sonra ya performansından sonra yeni bir kontrat alırken 30 takımdan herhangi birinden yarattıkları değer kadar kontrat aldıkları için sen hiçbir zaman bu 138 milyon doların içinde 3 tane şey barındıramayacak hale geliyorsun. Yani süperstar barındıramayacak hale geliyorsun.
Süperstar.
Veya iki süperstarın yanına çok değerli all-star potansiyeli olan oyuncuları da barındıramayacak hale geliyorsun. O yüzden hangilerini seçtiğin, hangilerine yatırım yaptığın, bu 138 milyon dolarlık kaynağı nasıl harcadığın çok ama çok çok değerli oluyor. Burada işte yaptığın takaslar, seçtiğin çaylaklar, sonra ya da o çaylakları veya draft haklarını hangi oyuncularla, hangi kelepir oyuncularla değiştirdiğin ve onları kadroya eklediğin çok ama çok belirleyici oluyor. Burada bahsetmişken, yeri gelmişken şeyi söyleyelim. İşte 2016 belki de bu konudaki en dramatik değişimlerden biri oldu. Golden State'in normal şartlarda Kevin Durant gibi bir oyuncuyu kadrosuna katmasına imkanı yoktu. Ama yani bütün gezegenler dizildi herhalde. Bir Stephen Curry bir önceki kontratından dolayı, ayak bileği sakatlıklarından dolayı çok komik demeyelim de hani hak ettiğinin çok çok altında bir para alıyordu.
Çok komik bir para alıyordu.
İşte Draymond Green yeni zaten çok yüksek bir kontrat olmayan kontrat almıştı. Harrison Barnes'ın şeyi bitiyordu, kontratı bitiyordu. Orada bir boşluk oldu ama buna rağmen ücret tavanını işte Klay Thompson falan işte Iguodala Miguodala olduğu için hani gene ücret tavanının üzerindeydi ama ücret tavanı bir anda 2016'da yeni yapılan şey sözleşme bir an aynen yeni televizyon anlaşmasıyla 24 milyon dolar bir anda sıçrama olunca Kevin Durant'in alınabileceği kadar bir tavanda yer açıldı.
24 milyon dolar birden arttı aslında. 70'ten 94'e çıktı.
Normalde başarılı takımlarda doğal olarak bütün oyuncuların değeri arttığı için ve onlara yeni kontratlar verildiğinden dolayı hiçbiri ücret tavanının altında kalmadığı için inanılmaz bir pencere açıldı ve Kevin Durant gibi bir yıldızı transfer edebilme fırsatı buldu Golden State. Tarihte bir daha eşi olmaz bunun. Böyle bir şey olmaz. Nitekim benzer bir durum bu sene yeni televizyon sözleşmesiyle olacak. Fakat bu sefer oturup oyuncular ve takımlar anlaştılar. Zamanında da demişti NBA ama oyuncular kabul etmemişti. Sonra ne kadar hata yaptıklarını gördüler. Oyuncular hata yaptı yani.
Dediler ki ya gelirler artacak ama bu gelirleri kademeli arttıralım. Gene bu parayı alın ama kademeli olarak alın.
Ve aksi takdirde haksız rekabet oluyor. O dönem yeniden yapılanan takımlar aslında, daha doğrusu tepeye oynayabilecek takımların ya aslında biz bu iki sezonu boş geçebiliriz, bu süreci görece boş geçebiliriz'i söyledikleri gayet medyada görüldü.
Aynen.
Çünkü Golden State çok büyük bir hegemonya oluşturmuştu. Balyozu vurmuştu ama yani bu sefer kademeli artış biraz daha dengeli bir politikayı sağlıyor.
Artı oyuncular açısından da bir haksızlık olmuştu. O sene, yani o yaz herkesin salary cap'inde yer açıldığı dönemde serbest kalan oyuncular hak ettiklerinin çok çok daha üzerinde paralarla anlaşabilirler. Çünkü herkesin harcayacak parası oluşmuştu. Oyuncular Birliği de, yani sendikada o sene serbest kalan oyuncularına kendi sendikasına bağlı bazı oyunculara ayrıcalık tanımış oldu. Nitekim yeni televizyon sözleşmesiyle gelecek olan salary cap artışı kademeli olarak yansıtılacak. Her yıl %10 artacak cap. Ekstra gelirler edilirse de o escrow tax de tekrar oyunculara dağıtılacak. Dert değil yani. Yani herkese dağıtılacak zaten o para. Böyle bir yumuşatarak yumuşak geçiş yapıldı. Ama sonuç itibariyle NBA'de 30 takımın hepsinin oyuncularına harcayabilecek kaynaklar belli. Evet, başarılı takımların özellikle kadrolarını korurken bu tavanın üzerine çıkabildiği, çünkü o kadroyu bir şekilde de korumak lazım. Yani aynen öyle.
İstikrarı da korumak istiyor aynı zamanda NBA.
Sonuçta sen Golden State'te Klay Thompson, Draymond Green, Stephen Curry üçlüsünün sonuna kadar oynamasını istiyorsun. Eğer bu salary cap eğer hard cap olarak uygulansa, yani kesinlikle istisna olmasaydı Amerikan futbolunda biz 2022 şampiyonluğunu belki de hiç göremeyecektik.
Ki Amerikan futbolunda öyle, NFL'de öyle.
Yani 2015'ten 2019'a kadar belki bir şekilde devam edecekti Golden State hegemonyası ama 2022 şampiyonluğunun tekrar edildiğini göremeyecektik çok büyük ihtimalle. Çünkü kadroyu bir arada tutamayacaklardı. Kadroların bir arada kalmasını istiyorlar ama yeni hamle yapıp daha da zenginleşmesine izin verilmiyor ve o kadroyu elde tutmak gün geçtikçe de güçleşiyor. Yeni bir parça ekleyemiyorsun. O oyuncularla devam etmek zorundasın. Yani sen güçlendikçe seni tutan ve daha güçlenmeni engelleyen onlarca sistem var. Güçsüzken seni tekrar ayağa kalkmak için getirilen başta draft sistemi olduğu gibi NBA'de rekabetçi dengeyi sağlayan asıl büyük unsur da bir, herkese eşit kaynak, hemen hemen eşit kaynak diyelim. En azından parasal olarak eşit kaynak veren ve aynı zamanda belli bir potansiyelin üzerinde başarılı olan kadroları da daha başarılı olmasına engel olan, aşağı çeken ya da en azından sınırlayan bir altına ağırlık bağlatan bir düzen var. Bir kere daha tekrar ediyorum. Son 6 senede 6. farklı şampiyonu göreceğiz bu sene.
Memnun musun abi peki bu şekilde ilerlemesinden?
Ben açıkçası aşırı şeyden çok memnun olmuyorum. Yani işte 10 senede 10 farklı şampiyon görmek bence çok iyi değil. Çünkü hanedan Eğer çok uzun olmazsa, yani 4-5 sene bir takımın yani doğru kadroları, işte doğru yapılanmayı yapıp doğru süper yıldızları belirleyip doğru çekirdek oyuncuları belirleyip onun etrafını iyi süslediği ve gerçekten çok yüksek bir standart koyduğu yeri seviyorum ve onunla rekabet edecek başka takımlar olduğu zaman. Golden State 2000, işte 2015-2019, özellikle 2017'den sonraki Golden State biraz fazla can sıkıcı diye görüyor. Çok fazla güçlüydüler. Ama onlar da hep işte altın standart yakalamıştı. Kısa dönem olduğu zaman çok iyi bir örnek de çok büyüleyici olabilir. Bir rekor denemesi gibi oluyor rekabetten daha çok. Ama ben açıkçası sürekli değişen sistemden o kadar da memnun değilim. Yani her sene başka şampiyon, her sene başka şampiyon. Öyle değil. Yani sonuçta çok yüksek bir standart koyan bir takım olur. İşte Boston, Denver, kim diyorsan yani. O standartı herkes yakalamaya çalışır ama o standartı farkı daha da açmasına izin vermemesi lazım. Ama sürekli daha düşük bir standartta boğuşan 10-15 takım olduğu zaman onun da ben çok sağlıklı ve iyi olduğunu düşünüyorum. Yani her sene şampiyonun değişmesi de iyi değildir. 10 sene boyunca belli takımların domine etmesi de iyi değildir. Bunun arasında bir dengeyi bulmak lazım. Şöyle söyleyeyim, 5-6 yıllık periyotlarda belki hanedan demesen de doğru çekirdeğini bulmuş, doğru kurguyu sağlamış takımların 5-6 yıl boyunca çok yüksek bir standart koyması, o standarta yaklaşan takımların arasında rekabet olması gerektiğine inanıyorum. Salary Cap de işte tam da bu noktayı, çünkü yıllar içinde yapılan toplu iş sözleşmeleriyle bu salary cap de cilalandı, dengeleri bulundu. Artı rakamlar çok arttığı için aslında daha geniş imkanlara da sahip takımlar. Bence o kritik noktayı bulabilmiş durumdalar. Yani bir takımın aşırı güçlenmesine ya da aşırı yüksek bir standarta çıkmasına izin vermiyor. Ama o takımın belli bir süre boyunca, istisnalar sayesinde belli bir süre boyunca o yakaladığı kadroyu, o yakaladığı havayı devam ettirebilmesine de izin veriyor. Daha güçlenmesini engelliyor ama o yapıyı da hemen bozup ya tamam siz şampiyon oldunuz, hadi geçin yenileri gelsin de demiyor. Bence çok güzel bir noktaya gelmiş durumda ve hani NBA'de bir tane NBA başarılı kılan bir tane unsuru söyle desen ben salary cap derdim.
Yani hem aslında istikrarı sağlıyor hem de devinimi sağlıyor aslında.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Hegemonyayı değil devinimini sağlıyor, istikrarı sağlıyor.
Aynen.
Bence de o çok daha izlenilebilir kılıyor aslında NBA.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ve ya tabii biz Avrupa'dan alışkınız lokomotif takımları. NBA'de lokomotif takımlar olmasını da engelliyor. Atıyorum Charlotte, Memphis, Minnesota gibi bir takımın bile eğer doğru şeyleri yaparsa çok rahat başarılı olabileceğine izin veriyor ki yakın geçmişte San Antonio ile Cleveland'ın çok başarılı olduğu dönemler oldu. Abi bu şehirlerin başarılı olma ihtimali bir Avrupa senaryosunda çok çok düşük.
Ya da gelirlerin adaletli dağıtılmadığı, eşit dağıtılmadığı bir senaryoda çok daha düşük.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Diyelim ve bizden bu haftalık bu kadar efendim. Ücret tavanını da konuştuk. Draft ve ücret tavanı açıkçası NBA'de 30 takımın her birinin hemen hemen, hiçbir zaman full eşitlik olmaz ama hemen hemen eşit olduğu, her takımın belli bir hikayesinin, belli bir keyfinin ve belki kısa vade değil ama orta uzun vadede şampiyonluk hedefi taşıyabileceği bir ortam yaratıyor. NBA'de asıl keyifli kılan bu herhalde diyelim. Ve Jacobs'la bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.